Merhabalar, ben Birçe Onay. Bu videoda sizlere yeni hazırlamış olduğum genel muhasebe uygulamalı eğitimimin içeriğinden bahsedeceğim. Burada müfredat kısmında tüm derslerde nelerimiz var? Genel muhasebeye giriş var, muhasebe sistemi var, hesap kavramı ve işleyişimiz var, envanter değerleme, muhasebe kayıt araçları ve raporlama üç bölümden oluşuyor, üç parçada oluşuyor. Bunlar slide desteğiyle anlatmış olduğumuz teorik konular. İlaveten iki tane çok güzel uygulama yaptık. Burada Excel'de uygulama yaptık ve bu Excel'de yapmış olduğumuz uygulamayı kaynaklar bölümünde paylaşıyorum. İlaveten genel muhasebe ile ilgili uygulamış olduğumuz monografiyi de sizlerle paylaşıyorum ve luca programında genel muhasebe ile ilgili aynı örneği bu programda nasıl yapabiliriz, nasıl oluyor onu da sizlere göstermek için paylaşıyorum. Bu iki eğitimimiz uygulama kısmı, birisi üç saatlik eğitim, diğeri de bir saatlik, bir saat on dakikalık bir eğitim. Dolu dolu bir içerik sizler için hazırlamış oldum ve bu içerikle sizlerle ilgili tüm işlemlerimizi burada genel muhasebe işlemlerini yapıyoruz. Burada temel başlıklarda yapacağımız işlemler açılış bilançosunun düzenlenmesi, yevmiye kayıtlarının yapılması, büyük defter kayıtlarının yapılması, aylık mizanın düzenlenmesi, dönem sonu envanter işlemlerinin yapılması, gelir gider e, gelir tablosunun düzenlenmesi, gelir gider hesaplarının kapatılması, kesin mizanın düzenlenmesi, dönem sonu bilançosunun düzenlenmesi, bilanço hesaplarının kapatılması ve yeni dönemin açılması. Yani e, derslerinizde ya da uygulamada sizden istenilen tüm işlemleri burada e, örneklerle açıklamış ve yapmış olduk. E, bu e, eğitim içeriği hani dolu dolu bir içerik olmuş oldu. Amacımız burada temel seviyeden başlayarak e, herkesin genel muhasebeyi öğrenmesi olacak. Basit bir anlatımla e, kaynaklarla destekleyerek e, dersimizi anlatmış olduk. E, İnşallah sizler için faydalı bir eğitim olur. E, yeni eğitimlerde görüşmek üzere.